Düzce Televizyonu'ndan herkese hayırlı akşamlar diliyoruz. Söz Sizde programıyla tekrar karşınızdayız. Bu akşamki konuğumuz Düzce Türkiye Değişim Partisi İl Başkanı Sezgin Aktaş olacak. Sezgin Aktaş bizim tabii ki yıllardır dostluğumuz var. Bizler tanıyoruz ama sizler tanımıyor olabilirsiniz. Sezgin, öncelikle hoş geldin diliyorum.
Çok teşekkür ederim Cenk.
Vatandaşlarımıza, Düzcelilere kendini kısa bir tanıtmanı istiyorum ilk öncelikle.
Tabii ki. Düzceliyim. Düzce'nin Ketenciler köyündenim. 1974 doğumluyum. Lise mezunuyum. 3 tane çocuğum var. 2 torunum var. Bir iş yerim var. Şu an yaklaşık da 6 aydır Türkiye Değişim Partisi'nin il başkanlığını yapıyorum.
Seni biz siyasette görmemiştik şimdiye kadar. Hep böyle iş yaparken firmalarınla, değişik organizasyonlarla tanıdık.
Evet.
Siyasete nasıl girdin? Nereden geldi? Var mıydı böyle hayalinde, var mıydı siyaset yapmak veya bir il başkanı olmak veya bu konuda ilerlemek?
Şöyle, hayallerimin arasında milletvekilliği olmak vardı. Konur Alp'in Düzce'ye bağlandığı yıl belediye başkanlığına adaylığımı koydum.
Hı hı.
Ve o adaylığı süresince zaten Düzce'ye bağlandı. Orada da Basri Karslıoğlu'nun bizi küstürmesiyle orada siyaset hayatımız bitmişti. Ta ki Mustafa Sarıgül'le karşılaşıncaya kadar.
Peki Mustafa Sarıgül'e daha sonra gelelim. Türkiye Değişim Partisi'nin Düzce'de ilk önce şöyle diyelim, Türkiye çapında yapılanması, örgütlenmesi ve Türkiye Düzce'deki ilçeler bazında, mahalleler bazında neler yapıyorsun, nasıl bir yapılanma var?
Şimdi şöyle, 81 ilde Türkiye Değişim Partisi'nin teşkilatlanması var.
Hı hı. Yani 81'in tamamında varsınız.
Tamamında varız.
Hı hı.
Düzce'de de şu an 3 ilçedeyiz.
Hı hı.
Ve önümüzdeki haftalarda diğer ilçeleri de açıklayacağız. Şu an biliyorsunuz siyaset denilince millet birazcık lider partilerden korkmaya başlamış. Herkes yanaşmıyor, herkes şey olmuyor. Ama biz sağlam kadrolarla bu işe odaklandık. Sağlam kadrolar bulmak için çaba sarf ediyoruz.
Hı hı.
Onları da önümüzdeki hafta açıklayacağız zaten.
Peki sizin partinizde Düzce'de İl ve ilçe, il ve sizin yönetim kurulunuzdaki insanlar genelde daha önceden tanıdığı insanlar mı yoksa parti kurulduktan sonra size müracaat edenlerle birlikte mi bir yönetim oluşturdunuz?
Hayır, daha önceden tanıdığım arkadaşlarımla yol alıyorum.
Hı hı.
Bunu neden alıyorum? Çünkü bize güvenen arkadaşlarımıza ihtiyacımız var. Şu an partimizde gelen var mı? Var, evet. Ama bunlar için de bizim zamana ihtiyacımız var. Bu zamanı iyi değerlendirip biz Düzce'ye nasıl hizmet veririz düşüncesiyle iyi arkadaşlarımıza görev vereceğiz tabii ki de.
Şimdi Sezgin Başkanım, Genel Başkanınız Mustafa Sarıgül, masada değil sahada ve vatandaşlarımızın yanında olacağız ve onların dertlerine derman olacağız şeklinde bir yol çizerek bu partiyi kurdu.
Evet, açıklaması var.
Siz de Düzce anlamında bu konuda neler yapıyorsunuz? Yani vatandaşa iniyor musunuz? Yani gezileriniz var mı? Neler yaptınız bu konuda?
Şimdi şöyle,
Parti tanıtımı açısından, politikanız açısından.
ben yaklaşık Haziran ayında görevi devraldığımda buradan da kendisine çok teşekkür ediyorum. Hayati Çaklı Bey'den görevi devraldım.
Hı hı.
Halep Telefon'la yaptım. O da bizim bünyemizde, biliyorsunuz Genel Başkan yardımcılarından biri o da. Ve beraber çalışıyoruz şu an. Biz Düzce'de neler yaptık? Sahaya iniyoruz. Halkın içine inip işte yardımlar yaptık.
Hı hı.
Bunu siz de yayınladınız zaten.
Evet.
Tek tek tüm vatandaşa ulaşmaya çalışıyoruz şu an.
Yardımlar açısından değil de mesela gittiğiniz zaman yani böyle esnaf ziyaretleri, köy ve mahalle ziyaretleri şeklinde bir şeyler yapıyor musunuz?
Tabii biz Akçakoca'ydı,
Bu yardımlara ayrı bir şey açacağız zaten. Geniş konuşacağız onu.
Tabii Akçakoca'ydı, Yığılca'ydı, diğer ilçeleri dolaştık.
Hı hı.
Şu an bizim sahada çalışan bir arkadaşlarımız var. Bunlar anket yapıyorlar. Yani biz önce Düzce'deki eksiklerimiz nereler, nerelerde neler yapabiliriz araştırıyoruz şu an.
Hı hı.
Yanılmıyorsam 10 günlük bir süremiz var. 10 gün sonra tüm anketler bitiyor. Bu anketlerde nasıl? Her mahallede 100 kişiye soruyoruz. Partimizi tanıyor musunuz? Genel başkanımızı tanıyor musunuz? Çünkü biliyorsunuz AK Parti Düzce'de %51'in üzerinde bir oy almıştı.
Evet.
Ve işimiz çok zor. O yüzden çok zor olduğu için önce bizim halkımız ne istiyor ona bir bulalım, ondan sonrası kolay.
Hı hı. Peki siz şimdi Türkiye'de iki tane ittifak var. Altılı Masa var. İşte Cumhur İttifakı, Millet İttifakı. Siz genel merkez olarak, genel başkan olarak, Sayın Mustafa Sarıgül olarak yani bunlardan herhangi birisine katılacak mısınız yoksa bir farklı düşünceleriniz var mı? O konuda neler söyleyeceksin?
Şimdi şöyle, altılı masa var, genel Cumhur İttifakı var. Biz şu an hiçbirinde değiliz.
Hı hı.
Genel başkanlarım görüşüyor. Genel başkan yardımcılarım, genel başkanım bu konuda görüşmeleri devam ediyor.
Hı hı.
Biliyorsunuz masalar erken kuruluyor, erken dağılıyor. Genel Başkanım bunun takdirini verecektir. O çalışmaları yapıyor. Bir gün bize bir şey derse onun şu an için yok.
Yani şu anda herhangi bir şey yok yani. Peki siz geziyorsunuz, gezdiğiniz yerlerde şu andaki yaşam şartlarına göre size en çok gelen şikayetler nelerdir? Yani vatandaşı dinlediğiniz zaman en çok dertleri, sıkıntıları size aktarılan onlardan bahsedelim biraz.
Şu an hayat pahalılığı aşırı derecede var.
Hı hı.
Bugün 5 kilo yağın fiyatı 180 lirayla 160 lira arasında değişiyor. Bugün 5500 lira asgari ücretle alan biri 10 gün geçinebiliyor.
Hı hı.
Evde ikinci kişi çalışmıyorsa çok çok zor. Bize en çok temel gıdada, ana ihtiyaç şeyinde çok pahalı olduğu söyleniyor. Yarın da ekmeğin 5 lira olduğu gündemde biliyorsunuz Düzce'de.
Evet. Yarından itibaren evet.
Tabii 5 lira çok büyük bir rakam. Benim bildiğim kadarıyla belediye başkanımız, Sayın Bakanımız geçenlerde bir halk ekmek olayı açtı. Herhalde o da fos çıktı diye düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü oraya bir talep yok, oraya bir şey yok. Yarın ekmeğin 5 lira olması aslında belediye başkanımızı taça attı burada.
Yani 3 liradan başladı, 4 oldu. Şeyde satış yerlerinde, ekmek satış büfelerinde orada da tabii ki zam gelecek bir şekilde. Tabii bu konuda satış büfeleri kapandı mı şu anda?
Satış büfeleri yok yalnız. Yok, şu an yok. Bizim bildiğimiz varsa söyleyin.
Yok, paylaşılıyor her gün de o yüzden şey yaptım.
Yok yok. Bakın Çay Mahallesi'ndeki ta ki otoparkın oraya nasıl gidecek yani terminalin oraya nasıl gidecek de alacak?
Halk ekmek büfeleri. Hı hı.
Alamaz yani, mümkün değil.
Peki siz belediye başkanımızı
Bir şey söyleyeyim, bu konuda şey söyleyeyim. Ekmeği 5 liradan halk ekmek olarak yapıldı ya, 3 lira dendi ya.
hı hı. Hı hı.
Bu aslında bizim Düzce Belediye'mizin ayıbı yani. Böyle bir şey olamaz. Bunu ayrımcılık yapamaz ki. Paran yoksa halk ekmeğe git. Paran varsa normal bir yere git. Böyle bir şey olamaz.
Öyle bir söylem mi duydunuz?
Yani
Öyle bir şey mi oldu? Yani.
söylem duyduk değil, her gün duyuyoruz bunu.
Hı hı.
Adam
Ya şikayet çok zaten şeyden, halk ekmeklerden falan şikayet çok.
yani aşırı derecede yani halk ekmek her mahallede yok. Yani benim bildiğim 5 veya 6 tane var ve onlara gitmek de çok zor.
Hı hı.
Sadece orası yararlanıyor. Bugün kalıcı konutlardaki nasıl gelecek alacak?
Ya şimdi oraya da bir arabayla gittikten sonra bir anlamı kalmadı ki. Gider bakkaldan alırım.
Tabii ki.
Adım başı bakkal var, market var.
Yani kesinlikle yani bu Düzce Belediyesi'nin ayıbı bence. Yani buna bir an önce el atması lazım. Biz bu zamana kadar Sayın Faruk Özlü'yü yaptığı iyi işlerle kutluyoruz ama burada da zayıf kaldı Sayın Belediye Başkanımız.
Siz şimdi belediyenin çalışmalarına girelim o zaman. Siz Sayın Bakanımıza, Düzce Belediye Başkanımız Doktor Faruk Özlü'nün çalışmalarınızı şu ana kadar yaptığı çalışmaları değerlendirdiğiniz zaman eksikleri ve fazlası, yani memnuniyet durumu, vatandaşın ağzından ve sizin kendi görüşleriniz ne? Nedir?
Yani şimdi şöyle, ben belediye başkanımızı belirli yaptıkları şeyleri takdir ediyorum ve bunu da kamuoyuna söyledim zaten. Bugün sel olduğunda o su verilişinde sadece talihsiz bir açıklaması dışında yani bence başarılıydı.
Hı hı.
Birçok şeyde başarılı oldu ama halk ekmekte başarısız. Eski vergi dairesinin olduğu yerde başarısız.
Hı hı.
Yani orayı da bir sene oldu çözdük diye pankart astı. Şu an çözemediler orayı.
Hı hı.
Benim bildiğim kadarıyla da bizim araştırmalarımıza göre vergi dairesiyle anlaşamadığı yönünde bu yerin. Onun da takdirini belediye başkanımız verecektir. Yani oralarda zayıf ve şu an <clears throat> belediyenin birçok noktasında da zayıf.
Peki son mesela, yani belediye başkanımız biraz bazı konularda acele ediyor gibi geliyor bana da. Mesela şimdi bir ligler oynanırken bir Düzce sporumuz var. Bir Düzce'nin stres atabileceği bir eğlencesi hemen hemen yani gencinden yaşlısına bir Düzce sporumuz var. Şimdi iki tane stat yapılacağı söyleniyor. Bir tanesi geçici dedi. Bir tanesi kalıcı olarak Mutfak Sanatları Merkezi'nin o Beçi taraflarında ki işte 15 bin evet, tamam.
10.081 kişilik bir stat sözü vermişti.
Şimdi buraya yıkmaya başlaması ligler bitmeden, şimdi pazar günü maç var Düzce Spor'un ama şu anda maraton diye üst şeyleri falan hepsini sökülmüş, koltuklar söküldü.
Tribünü sökülmeye başladı.
Öbür tarafa taşınıyor bir yandan. Bu acele nedir diye de bizim de sorasımız geliyor aslında. Sizin bu konuda düşünceleriniz nelerdir?
Bakın o sanayi bölgesinde, o stadın olduğu bölgesinde büyük bir rant var şu an.
Hı hı.
Yani muhteşem, işte muhteşem derecede rant var.
Ama yani stat'tan yıkmaya başlaması neden şey? Hı hı.
Bir şeyden başlaması gerekiyor. Oradan başladı. Bakın tek Düzce sporumuz var. Bir tane.
Evet.
Başka yok. Yıllarca 3. ligden, amatörlerden 3. lige çıkmak için mücadele verdik. Şu an bir rüzgar aldık arkamıza. 2. ligdeyiz. Süper Lig'e çıkma şansımız varken 10.081 stadın sözünü vermişken o stada başlamadan burayı sökülmek bence bir acizlik.
5000 kişilik stadı 2500'e düşürmek de bir acizlik. Bunun için Faruk Özlü buradan bir an önce caymalı. Bu statta maçlar oynanmalı. Bir an önce dönmeli.
Şimdi o statta maçların oynanacağını söylüyor zaten de.
Ama şöyle yarı yarıya şeyi düşürüyor. Bu stadın bir gelire ihtiyacı var. Yani bu takımın bir gelire ihtiyacı var.
Her türlü zararını karşılayacağım dedi ama taraftar açısından tabii ki pek hoş olmadı.
Ben şöyle söyleyeyim. Bakanımız karşılarım dediyse karşılar ama ben sanmıyorum karşılayacağını.
Hı hı.
Çünkü bu zamana kadar biliyorsunuz hani hiçbir şey karşılanmadı.
Ama o zaman çok büyük tepki alır ama o zaman. Çünkü bir toplantı sonucunda alındı bu ve hatta o toplantıdan sonra geçtiğimiz hafta pazar günü, cumartesi günü Bursaspor maçı vardı. Yani belediye başkanımız da geldi oraya yardımcılarla beraber, işte meclis üyeleriyle beraber geldi.
Gördüm, evet, Ali Dilber vesaire falan gitti.
Yeni Ticaret Odası Başkanımız geldi ekibiyle beraber. Ve
Eğer ben o, çok özür dilerim, o maça gittikten sonra o stadı sökmeyi bırakırdım. Direkt bırakırdım.
tabii o stadı gördükten sonra
Orayı bırakırdım. 10.081 dediği sözü yerine getirir, ondan sonra yıkmasına izin verirdim. Yani yıkılırdı. Şu an siz acele neye yıkıyorsunuz? Acele niye yapıyorsunuz? Demek ki o zaman bir vaadiniz var. O karşı tarafa bir protokol anlaşması yaptınız. O yüzden acele ediyorsunuz diyor insanlar.
ya şimdi bizim bildiğimiz kadarıyla öndeki Nurettin Zafer halı saha var. Halı saha gibi oradaki stat var.
Evet. Büyük amatörlerin oynandığı.
Amatörlerin maç oynadığı, idman yaptığı ki kesinlikle amatör takımların idman yapacağı yerlerin sayısı bakımından orada 7-8 takım bir arada idman yapıyor. Şimdi burayı bitirdikten sonra orayı yıkacak ve orasının Düzce Valiliğiyle bina yapılacak oraya.
Evet.
Düzce Belediyesi de şu andaki mevcut valilik binasına geçecek. Yani bunlar ne kadar sürer inşaatı şunu bunu bilmem. Ne zaman yıkılır?
20 sene sürer bana göre. <laughs>
İyi diye. Şimdi yani orada lig daha ilk yarısı bitmeden insanlar Şıralığa nasıl gidecek? Yani oraya bir kere bir şey göndermesi lazım.
Cihat Bey, onu geçin.
Ücretsiz otobüs göndermesi lazım. Bunu Kayserispor yaptı mesela. Bursaspor yaptı uzak stadımız diye.
Şunu söyleyeyim.
Bana şey geldi biraz ya, stadın koltuklarının bu kadar aceleyle sökülmesi bana biraz ters geldi ya.
Yani gümrükten ne kaçırıyorsunuz diye bir söz var.
Yani oradan da başlanmaz yani. Orada bir dönüşüm olacaksa da stat'tan başlanmaması lazımdı yani.
O geliyor. Ya şimdi şöyle. Bu stadı yıktığınız zaman Düzce'deki araç sayısını da biliyorsunuz az çok. Hani bir dünya şey var.
Hı hı.
Nerede oynanacaksa, Şıralık'ta oynanacaksa Şıralık'ta, diğer yerde oynanacaksa diğer yerde veya Bolu'da oynanacaksa Bolu'ya. Önce yolunu, suyunu, tuvaletini, bilmem nesini yapacaksınız. Ondan sonra yıkacaksınız. Orada bir hazırlık yok, hiçbir şey yok. Bu kadar taraftar oraya giderse orası ne olur? Yolu bile yok.
Yok yok, kesinlikle yok.
Yani o yüzden hani bence Sayın Belediye Başkanı bu kararından bir an önce dönmeli.
Hı hı.
Yani diğer büyük stadı bitirmeden bu stada Benim bildiğim kadarıyla başlama bile başlamadı. Temeli bile atılmadı.
Yok yok, orada herhangi bir şey yok. Şimdi şöyle de bir durum var. Yani her yerde konuşma derler bana aslında. Ama ben hükümetin temsilcisi, iktidarın temsilcisi, burada bir AK Parti var değil mi?
Evet.
AK Parti'nin de bir il başkanı var. Ben tam 3 kez onunla program yaptım. Ve her seferinde o stadı sordum. Bana dedi ki Cihat Bey, oranın bakanlık tarafından onayı gelmedi. Stat şu anda gündemimizde yok. Bakanlık red verdi, o stat yapılmayacak dedi. Canlı yayında söyledi bunu.
Evet.
Şimdi Sayın Belediye Başkanımız Doktor Faruk Özlü de, yani bilmiyorum, ikili ilişkileri daha farklı olabilir. Yani bu kadar şey yapıyorsa, ben yapacağım diyorsa, orası geçici, burası kalıcı stat olacak diyorsa vardır bir bilgi diyoruz ama AK Parti il başkanının söylediğiyle onun söyledikleri biraz tutmadı.
Tutmuyor.
Şimdi yani bunu canlı yayında herhangi bir röportaj yapıp da bir yerde yazmadık.
Hı hı, tutmuyor.
Canlı yayında birebir 3 programda da sordum bunu. 6 ay içerisinde 3 tane program yaptık. Sordum ve yapılmayacağını, Gençlik Spor Genel Bakanlığı'nın, Gençlik Spor Bakanlığı'nın burada herhangi bir ödeneğinin olmadığı, Düzce Spor birinci lige falan çıkarsa o zaman tekrar biz görüşmelerimizi yaparız, gündeme alırız.
Gündeme alınırız diyor.
Yani orayla ilgili bu soruyu bir daha bana sormayın, öyle bir şey yok dedi. Ben şimdi Sayın Faruk Özlü'nün de o stadı yıkmaya başladı. Vardır bir bildiği diyoruz. Allah...
Şimdi bakanlık döneminde Sayın Faruk Özlü'nün birçok çevre edindiği, birçok arkadaş edindiğini biliyoruz. Ama şu an o kıstas açıldı birazcık.
Hı hı.
Yani şu an Faruk Özlü de destek alamıyor. Benim bildiğim kadarıyla alamıyor. Bakın dün 10 Kasım'dı. Atatürk'ün anma günüydü. Anıt Park'taydık. Sayın Belediye Başkanımız yoktu. Ben de merak ettim. Sordum. Hani belediye başkanı yurt dışına mı gitti vesaire. Hayır dediler. Bu programlara katılmıyor dediler.
Hı hı.
Yani neden buralara katılmıyor? Bunu merak ediyorum. Kendisinden de bu sorunun cevabını istiyorum.
Hı hı.
Artı bu desteği almadan, yani bu güvenceyi almadan eğer stadı yıkıyorsa o bambaşka bir sıkıntı.
Tabii ki.
Yani bambaşka bir sıkıntı. Eğer bu sıkıntıyı aşamadınız, yani aşamadınız, o stadı yıkmayı bir an önce bırakacaksınız ki Düzcespor taraftarları orada takımını destekleyen, ateşleyen, takımını motive eden bir tribün de orası. Yani bu tribünü bırakması
Yani vardır bir bildi diyelim başkanım. Şimdi Sezgin Başkanım, vardır bir bildi diyelim. Çünkü bugün daha bizlere bir görsel attılar.